Selam sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi idari hakimlik, idare hukuku ve idari yargılama hukuku sorularını çözmeye. Evet, bir il belediyesinin belediye başkanınca belediye meclisine sunulan önceki yıla ait faaliyet raporundaki açıklamalar belediye meclisinin ilgili çoğunluğunca yeterli görülmez. Bunun üzerine yetersizlik kararı ve görüşmeleri kapsayan tutanak belediye meclis başkan vekili tarafından valiye gönderilir. 5393 sayılı Belediye Kanunu'na göre valinin dosyayı gerekçeli görüşüyle birlikte göndereceği ve yetersizlik kararının uygun olup olmadığına karar verecek merci aşağıdakilerden hangisidir? A. Bölge İdare Mahkemesi, B. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı, C. İçişleri Bakanı, D. Danıştay, E. İdare Meclisi. Bir il belediyesi belediye başkanını denetlemek istiyorsanız onlardan bir tanesini sorumuzdaki gibi arkadaşlar. Evet, bir önceki yıla ait faaliyet raporunu ne yapıyor? Yayınlıyor belediye başkanı. Fakat belediye meclisinin ilgili çoğunluğu, ki bu ilgili çoğunluk arkadaşlar 4'te 3 ilgili çoğunluk, tamam mı? Belki önünüze gelebilir. Evet, 3/4'ünce yeterli görülmüyor. Bunun üzerine yetersizlik kararı görüşmeleri kapsayan tutanak, bu tutanağı meclis başkan vekili nereye yolluyor? En büyük mülki idare amirine, yani valiye yolluyor. Vali de bu dosyayı gerekçeli görüşüyle birlikte ne yapıyor? Danıştay'a yolluyor. Şayet Danıştay bu yetersizlik kararını uygun görürse bu durumda belediye başkanı işte görevden alınıyor arkadaşlar. Görevden alınır. Bunun yanında belediye meclisinin nesi var? Denetim komisyonu var. Mesela bilgi edinme neler var? Yazılı ve sözlü soru sorma. Yine ne olabilir? Gen soru. Gen soru.
Genel görüşme, mesela meclis bir genel herhangi bir konu hakkında ne isteyebilir? Genel görüşme isteyebilir. Bu yazılı veya sözlü soruyu belediye başkanı kendisi ya da başka birini görevlendirip ne yapar? Gündem oluşturulur ve yazılı sözlü sorulara cevap verilir. Bir de arkadaşlar genel görüşmenin çoğunluğu ise 3'te 1'idir. Yani meclis üyelerinin 3'te 1'i meclis başkanlığından istekte bulunur ve belediyenin işleriyle ilgili herhangi bir konuda bir genel görüşme talep edilebilir ve gündem oluşturulursa bu genel görüşme sağlanır arkadaşlar. Bir de meclis üye tam sayısının gen soru dedik. Yine 3'te 1'i oranında üyenin imzası, yalnız burada gen soru önergesi isteyebilmesi için 3'te 1'inin imzası ile ne yapılabilir? Gen soru önergesi verilebilir. Bu gen soru önergesi arkadaşlar meclis üye sayısının salt çoğunluğuyla alınır. Fakat bu karar alındıktan sonra tam, bakınız bu da sınav sorusu olarak gelebilir. Tam 3 gün boyunca ya da tam 3 gün geçmedikçe bu gen soru görüşülmez arkadaşlar, tamam mı? O zaman faaliyet raporuna ilişkin açıklamaların yetersizlik görüldüğü durumunda 4'te 3 çoğunluğa sahip olmanız gerekiyor. Genel görüşme istiyorsanız 3'te 1 ve gen soru önergesi için de 3'te 1 meclis üyesinin imzası gerekiyor. Tabii ki bu ne dedik? Danıştay'a yanıtımız tabii burada D seçeneği arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçelim bakalım. Hemen. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre adaylık süresi içinde kademe ilerlemesinin durdurulması cezası alan memurların ilişiklerinin kesilmesiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi şıkları okumadan önce nereye gideceğim? Şurada, evet. Adaylık süresi içinde adaylıktan kesme, bakınız şu ya da sorumuzdaki gibi kademe ilerlemesinin durdurulması cezası almış olanların disiplin amirlerinin teklifi ve atamaya yetkili amirin onayıyla ilişikleri kesilir. Evet, Yanıtımız B seçeneği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi disiplin amirlerinin teklifi ve atamaya yetkili amirin onayıyla ilişkileri kesilir. Bu B şıkkı aynı zamanda ne dedik? <clears throat> Adaylık süresi içinde aylıktan kesme cezası içinde bu <clears throat> yaptırım yine atamaya yetkili amirin onayıyla yaptırılır diyoruz. O zaman öbür sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlarım ben biraz önce soruları çektim. Yalnız mikrofonumun sesini açmayı unutmuşum. Ay ondan böyle hani şey görüyorsunuz. Ben de anlattım bitti şükür diye sevinirken ay bir baktım ki mikrofon kapalı. Onun için şimdi yeniden sildim, duraklattım da o yüzden şey yaptım. Gördünüz yani orada <clears throat> bazen şekilleri. <clears throat> Soru 9'a geldik. Bir mal ve hizmet satımları, 2 trampa, 3 mal veya hizmet alımları, 4 yapım işleri. Yukarıdakilerden hangileri kanunda belirtilen idareler tarafından yapılması halinde 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu kapsamındadır? 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun madde 2'sinde idareler tarafından yapılan yapım işleri ve mal veya hizmet alımları, bakınız arkadaşlar. Ne diyorum? <clears throat> Yapım işleri 4 diyorum ve bir de mal veya hizmet alımları. Aman mal veya hizmet satımları Trump'a değil. O zaman 3 4 burada bizim nerede? Yanıtımız C seçeneği. Bak yine burada ama neyse bu şey dedim, Türkiye'de herkesin doğru yaptığı sorulardan biri. 2942 sayılı Kamulaştırma Kanunu'na göre trampa yoluyla kamulaştırmada idarenin vereceği taşınmazın değeri kamulaştırma bedelinin yüzde kaçını aşamaz? %120'sini aşamaz. Mesela bu bizim tek kalem yayınlarında ben yine şey yapacağım. HMGS ve iyös için yaptım birebir tutan soru sayımız arkadaşlar. 71 bu arada. Hukuk mesleklerine giriş sınavı oynatma listesinden görebilirsiniz. Mesela bu trampa ile ilgili soru şıkta %120'sini aşamaz. Ben şöyle genel olarak hani trampa yoluyla kamulaştırmanın ilgili hepsini kapsayacak şekilde bir soru hazırlamışım. Orada o şıkkın içinde bu zaten yer alıyor %120 diye. Zaten bu soruda çok kolay olarak algılanmıştı arkadaşlar. C seçeneği. Bak şimdi yine neyse artık. Evet.
Soru 11'de 5355 sayılı Mahalli İdare Birlikleri Kanunu'na göre mahalli idare birlikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi E seçeneği yanlış çünkü neden? Tüzüğün kesinleşmesinden sonra İçişleri Bakanı'nın izniyle kurulur. Hayır, mahalli idare birlikleri Cumhurbaşkanı'nın iznine tabidir arkadaşlar. Yanıt E seçeneği. Evet. Yüksekova Belediye Meclisi tarafından belediye sınırları içerisinde yeni bir mahalle kurulmasına karar verilir. 5393 sayılı Belediye Kanunu'na göre bu mahallenin kurulabilmesi ya da birleştirilmesi, kaldırılması, tamam mı? Hepsi yani. Çünkü mevzuatta böyle söylüyor. Sadece bir mahallenin kurulabilmesi, bir mahallenin sınırlarının değiştirilebilmesi, birleştirebilmesi de diyebilirdi arkadaşlar. Ay, yeşil yanıyor. Evet, korktum bir an. <laughs> Ondan sonra kaymakamın görüşü üzerine kimin onayına sunulur? Burada Yüksekova hangi ile bağlı? Hakkari. Valisi kim olacak? Hakkari valisi. Evet, A seçeneği. Yeni kayıt yaptırdığı bir devlet üniversitesinde yabancı dil muafiyet sınavına alınan kişi bu sınavdan 40 puan alarak başarısız olur. Bu olaya göre başarısız sayılma işlemine karşı en geç kaç gün içerisinde iptal davası açılabilir? 7, 10, 15, 30, 60. Menfaati ihlal edilen davalarda iptal davası 60 gün içinde açılmalıdır. Yanıtımız ne arkadaşlar? E seçeneği. 14. soru. <clears throat> Danıştay üyesi Ü'nün görevini sağlık bakımından yerine getiremeyeceği tam teşekküllü resmi sağlık kurulu raporuyla tespit edilir. 2575 sayılı Danıştay Kanunu'na göre Ü'nün görevine bu sebeple son verilmesine Danıştay'ın aşağıdaki organlarının hangisi tarafından karar verilir? A. Danıştay Genel Kurulu. B. İdari İşler Kurulu. C. Yüksek Disiplin Kurulu. D. Başkanlar Kurulu. E. Başkanlık Kurulu. Arkadaşlar bakınız, sağlık bakımından görevin yerine getirilememesi madde 84'te görevini sağlık bakımından yerine getiremeyeceği tam teşekküllü resmi sağlık kurulu raporuyla kesin olarak anlaşılan Danıştay meslek mensuplarının görevine son verilmesine Başkanlar Kurulunca karar verilir. O zaman Başkanlar Kurulu yanıt D seçeneği arkadaşlar.
Bakalım öbür sorumuz ne? Ankara'da başlatılan bir icra takibinde B'ye ait bir borca ilişkin haciz işlemlerini yapmak üzere B'nin İstanbul'daki evine giden icra memuru M, işlemler sırasında kusurlu davranışı ile B'ye ait antika bir vazonun kırılmasına sebep olur. B, M'nin sebep olduğu bu zararın tazmin edilmesi için İstanbul İdare Mahkemesi'nde tam yargı davası açar. Buna göre idari yargı hakiminin vermesi gereken karar aşağıdakilerden hangisidir? A. Yetkisizlik sebebiyle dosyanın Ankara İdare Mahkemesi'ne gönderilmesi. B. Görevsizlik nedeniyle dosyanın Danıştay'a gönderilmesi. C. Görevsizlik sebebiyle davanın reddi. D. Yetkisizlik sebebiyle davanın reddi. E. Görevsizlik sebebiyle davanın reddi ile dosyanın görevli adli yargı makamına gönderilmesi. Evet, burada nereye gitme? Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gitmesi gerekiyordu ve hakim burada görevsizlik nedeniyle ne yapıyor? Davanın reddine karar vermesi gerekiyor. Yani yanıtımız neymiş bakalım? C seçeneği. Görevsizlik sebebiyle davanın reddi. <clears throat> Bir iptal davasında davacının gösterdiği adrese tebligat yapılamaması üzerine yeni adresin bildirilmesine kadar dava dosyası işlemden kaldırılır. Dosyanın işlemden kaldırıldığı tarihten başlayarak bir yıl içinde yeni adres bildirerek işleme yeniden konulması talep edilmez. 2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre bu durumda verilmesi gereken karar aşağıdakilerden hangisidir? A. Davadan feragat edilmiş sayılması. B. Dilekçenin iptali. C. Dilekçenin reddi. D. Davanın reddi. E. Davanın açılmamış sayılması. Tarafların kişilik ve niteliğinde değişiklik diyor madde 26'da. Bakarsanız arkadaşlar 3. bentte bir değişiklik olmuş 1990 yılında. Davacının gösterdiği adrese tebligat yapılamaması halinde yeni adresin bildirilmesine kadar dava dosyası işlemden kaldırılır ve varsa yürütmenin durdurulması kararı kendiliğinden hükümsüz kalır.
Dosyanın işlemden kaldırıldığı tarihten başlayarak bir yıl içinde yeni adres bildirilmek suretiyle yeniden işleme konulması istenmediği takdirde davanın açılmamış sayılmasına karar verilir diyor arkadaşlar. Bakalım hemen soruya gidelim. Yanıt E seçeneği, gördüğünüz gibi davanın açılmamış sayılması. Yukarıdakilerden hangileri ne karşı açılacak iptal davası ilk derece mahkemesi olarak Danıştay'da görülür? İlk derece mahkemesi olarak Danıştay'da görülür. 1. A'nın rekabet kurulu üyesi olarak atanması işlemi. 2. Danıştay'da görev yapan memur M'ye disiplin cezası verilmesine ilişkin disiplin kurulu kararı. 3. Boyabat Belediyesi ile X anonim şirketi arasında imzalanan tahkim kaydı konulmamış. Kamu hizmetiyle ilgili imtiyaz sözleşmesi. Yukarıdakilerden hangilerine işte Danıştay'da görülür ilk derece mahkemesi olarak? Yalnız 1, 1, 2, 1 ve 3, 2 ve 3, 1, 2 ve 3. Arkadaşlar <clears throat> İdari Yargılama Kanunu, pardon, Danıştay Kanunu'nda ilk derece mahkemesi olarak Danıştay'da görülecek davalardan biri Cumhurbaşkanı kararları. Ama şimdi siz Cumhurbaşkanı'nca çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri dışındaki düzenleyici işlem, bakanlıklar ile kamu kuruluşları ve kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarınca çıkarılan ve ülke çapında uygulanacak düzenleyici işlemlere, Danıştay İdari Dairesi'nce veya İdari İşler Kurulunca verilen kararlar üzerine uygulanan eylem ve işlemlere, birden çok idare veya vergi mahkemesinin yetki alanına giren işlere, Danıştay Yüksek Disiplin Kurulu kararı ile bu kurulun görev alanı ile ilgili Danıştay Başkanlığı işlemlerine karşı açılacak iptal ve tam yargı davaları ile tahkim yolu öngörülmeyen, bakınız, tahkim yolu öngörülmeyen kamu hizmetleri ile ilgili imtiyaz şartlaşma ve sözleşmelerinden doğan idari davaları karara bağlar.
2. Danıştay belediyeler ile il özel idarelerinin seçimle gelen organlıklarının organlık sıfatlarını kaybetmeleri hakkında istemleri inceler ve karara bağlar. Bakınız şimdi A'nın rekabet kurulu üyesi olarak atanması işlemi, bu atama işlemini Cumhurbaşkanı kararı ile oluyor. Nedir? İptal davası ile ilk derece mahkemesi olarak Cumhurbaşkanı kararlarına ne yapılabilir? Danıştay'da ilk derece mahkemesi olarak bakılabilir. Bakın bir de 3'e ne diyor? Zaten Boyabat Belediyesi X anonim şirketi arasında tahkim kaydı kurulmamış olmak şartıyla kamu hizmetli imtiyaz sözleşmesi. O zaman 1 ve 3 var mı? Var. Yanıtımız C seçeneği. Evet. E. Tarım ve Orman Bakanlığı Muğla'da çocuklarının yanında ikamet eden M'nin Yozgat il sınırları içinde bulunan ve yaklaşık 500.000 TL değerindeki bir taşınmazı hakkında kamulaştırma kararı verir. M, hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle bu karara karşı koymak ister. M'nin bu karara karşı idari yargıda açacağı iptal davasıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Dava açma süresi 30 gündür. B. Görevli ve yetkili ilk derece mahkemesi Yozgat İdare Mahkemesi'dir. Nedir? Bu da doğru. A doğru. B doğru. C. M'nin dava esnasında ölmesi halinde dava dilekçesi iptal edilir. Şurada böyle bir nokta koyacağım. Öbür şıkları da okuyacağım. Bakayım doğru mu yanlış mı? D. Davada yürütmenin durdurulması talebiyle ilgili verilecek kararlara itiraz edilebilir. Doğru. M. İlk derece mahkemesinin vereceği nihai karara karşı istinaf yoluna da başvurabilir. Bu da doğru. O zaman hocam adam ölmüş. Dava dilekçesi neden iptal olmasın? Bakınız dava dilekçesinin iptal olabilmesi için tamam M öldü. Dava dilekçesi iptal edilebilmesi için bu ölenin kendisine sıkı sıkıya bağlı olan işlem olması lazım. Mesela adam ölmeden önce ne bileyim ruhsatla silah almak istedi. Öldü. Ruhsat isteme talebi iptal edilir, değil mi? Ya da Oh, ne bileyim başka bir örnek, yani kişiye sıkı sıkı bağlı bir hak. Ha, mesela pasaport işlemleri ne olur? M öldü, pasaport işlemleriyle ilgili bir davası vardı. Dava dilekçesi iptal edilir. Ama bak ne diyor? Adam Muğla'da çocukların yanına gitmiş. Yozgat'ta taşınmazı. Orada çocuklarıyla otururken demek ki bir mirası da ilgilendiren bir konu arkadaşlar. Çocukları var bu adamın. Yani sadece dava öleni ilgilendirmiyor burada. Mirasçılarının mal varlığını etkileyen haklara ilişkin bir dava var. O zaman mirasçıların dilekçesiyle mahkemeye başvurarak davayı ne yapabilir? Yenilemek isteyebilir tabii ki haklı olarak, değil mi mirasçılar? İşte o zaman ne yapılabilir? Dava dilekçesi iptal edilmez. Dava dosyasının işlemden kaldırılması. Evet, dava dosyası ne olur? Dava dosyası işlemden kaldırılır. İşlemden kaldırılır. Sonra zaten değil mi, mirasçıları tekrar dava ve devam ederler. Dava açarlar, devam ederler. Yani dava dilekçesi iptal olmaz. Dava dosyası işlemden kaldırılır arkadaşlar. Ama ne dedik? Dava dilekçesinin iptal olması için ölenin kendisine sıkı sıkıya bağlı bir işlem olması. Yani başkasına devredilemeyen işlemlerden olması koşuluyla ne yapabilirsiniz ancak dava dilekçesini iptal edebilirsiniz dedikten sonra bakalım öbür soru. Aa, bitmiş sorularımız. 6100'e ben şöyle bir göz gezdirdim. İnanın arkadaşlar, sadece bir tek sorunun haricinde hepsi birebir gibi, yani kimisi şıkkıyla birebir, yani sorular oradaydı. Zaten sorular çözümlerini bitireyim. Tek başına bütün soruları HMGS ve İYÖS'te yaptığım gibi tek tek gelen, isabet eden idari hakimlik soruları, artık bizde hangileri varsa hepsini şey yapacağım, yayınlayacağım, video çekeceğim, atacağım. Evet, size bir nebze de olsa faydalı olduysa bir beğen tuşunuzu ve arkadaşlarınızla da paylaşmanızı rica ederim dedikten sonra görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.